Bu hesabımı takip edin. Buradan bana e, ben de size bir şekilde ulaşırım inşallah.
Hı hı.
Mesaj atarsınız bana telefon numaranızı ve Telegram'ınızı. Buradan ben size ulaşırım inşallah.
Hı hı.
Tamam.
Tamam inşallah.
Bu hesabı takip edin ve e, numaranızı veya te- Telegram'ınızı bana atın. Ben de size Telegram'dan yazayım inşallah. Varsa Telegram'ınız.
Tamam.
Tamam. Tamam abi. O zaman şöyle yapalım. Bu son soruyu listeden kaldırıyorum. Bunu özel olarak uzun uzun yarın görüşelim.
Tabii.
Tamam.
İnşallah o şekilde yaparız.
Yarın e, böyle sekiz gibi görüşebiliriz. Ben çünkü işe gidiyorum, geliyorum. Akşam zor geliyorum. E, geç geliyorum biraz. Onun için haberleşiriz inşallah.
Tamam. Uygundur bizim.
Tamam.
Tamam tamam. Abdülmelik abi çok memnun olduk.
Kolay gelsin.
Güzel sorular sordunuz.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Çok güzel.
Eyvallah.
Var mı bir isteğiniz?
Teşekkürler. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Görüşmek üzere abi. Çok teşekkür ederim. Şimdi evet, birinci soruyla başlayalım inşallah. Maşallah abimiz önemli sorular sordu.
Evet.
Kendisi de gerçekten iyi bir insana benziyor. Birinci soruyla başlayalım. Mehdi'nin şeceresi.
Evet, şimdi e, aslında kardeşimiz e, anladığım kadarıyla biraz donanımlı bir insan.
Evet.
O donanımlı olması sebebiyle şurasını biliyordur zannedersem. Eskiden beri İngilizlerin e, yaptığı birçok oyunlar var. Bunlardan birisi de e, Osmanlı'nın son dönemlerinde bazı kimselere işte böyle kitabına uydurulmuş şecere dağıtmalarıdır. Mesela bunlardan biri de e, ünlü bir İngilizlerin şu anda dahi bir numaralı casus sayılan e, Lawrence'a Şerif seceresi vermişlerdi. Şerif bildiğiniz gibi hani Hazreti Hasan'ın soyundan, Hazreti Hüseyin soyundan gelmelerine göre Seyit ve Şerif kelimeleri kullanılıyor ya. Bazen birçok kişi şerif kelimesini bilmez. Seyit genelde bilinir de şerif kelimesi bilinmez ne anlama geldi. Ona da şerif şeceresi vermişlerdir kendisine. Yani düşünün elin İngilizine, ama tabii kendisi orada İngiliz görünmüyor. Sarığı yerinde, cübbesi yerinde ve hatta Mekke'de namaz kıldıran biri Müslümanlara. Osmanlı ile Arapların arasını ayıran kişi olarak tarihe geçmiş bu. Ee, oradaki ırkçılığı e, körükleyen, tabii Müslüman şeyi altında ve şerif, yani Resulullah'ın soyundan geliyor güya. Öyle birisi olarak büyük etkisi olmuş mesela. Lawrence'ın hayatını e, okuyanlar ya da izleyenler bilirler. Şimdi böyle bir kişinin şeceresi bize şöyle mi dedirtmeli? Ya Lawrence çok mübarek bir insan.
Şeceresi de var.
Şeceresi var, adamın şeceresi var.
<laughs>
Biz yani nasıl casus deriz? İngiliz casusu da olsa başımızın üstünde yeri var. Resulullah'ın soyundan. Böyle mi diyeceğiz? Hayır, diyemeyiz. Neden? Şecerenin önemli olan o kağıdı değil. Zaten o şecereleri yapanlar kendileri de söylüyor. Burada kendi arkadaşlarımızdan da soyu seyitlere dayananlar var. Şeceremiz var diyerek. Ve hepsi şunu diyor. Son iki yüz üç yüz yıl ya da dört yüz yıl görünmüyor diyor. Yani bin dört yüz yıl öncesine dayanmıyor. Dolayısıyla bu şecerelere kimse bakarak illa o seyittir diyemez. Bu bir.
O yüzden biz mesela eğer bir kağıt, aynı şeyin gibi İngilizlere gidip halifemiz için mesela böyle bir kağıt yaptırsak, yani insan bunu yaptı, yapabilir de, bu defa da samimi insanlar
Ama mesela şuraya mesela yazdım böyle şeceresini, böyle şeyhlerin, alimlerin ismini.
götürdük Abdülkadir Geylani'ye dayanır.
Abdülkadir Geylani'ye dayandırdım. Oradan da Resulullah Hazreti Ali'ye dayandırdım. Aha dedim, aha sey, şecere, aha seyittir.
Şecere. Ben Seyyidim. Ha.
Şimdi bu gerçek şecere değil. Evet Münir amca, gerçek şecere nedir?
Evet. Şimdi o yüzden bu herhangi bir delil hükmüne geçmez kardeşlerim. Gerçek şecere nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şu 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 diye yüz tane fiziki alamet sayıyor. Yaşantısıyla ilgili alamet sayıyor. Ahlakıyla, karakteriyle ilgili alametler sayıyor. Yetmiyor, geleceği zamanı gösteren alametler sayıyor. Elbisenin içinde kalan ve elbisenin dışında olan alametler sayıyor. Bütün bunlar tek bir kişinin üzerinde birleşmesi konusunda diyor ki işte bunlar olan kişi benim evladımdır diyor. Yani onun şeceresini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tasdik ediyor. Diyor ki bunlar üzerindeyse bütün bu alametleri görüp şu zamanda çift başlı kuyruklu yıldızın geçtiği, e, şeyin e, saatin gölgesinin inananların üzerine düştüğü, Müslümanların, insanların birbirini uzaktan hem görüp hem duyabildiği o zaman da şu vasıfları olan, şu ahlakı olan, şu karakteri olan ve şu fiziksel alametleri olan kişi benim evladımdır diyor. Bize neyi demiş oluyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Bunları üzerinde gördüğünüz kişiden artık şüphe etmeyin benim evladımdan, çünkü bunu ben size söylüyorum diyor.
Ve nesebi şüpheli olarak.
Dolayısıyla biz burada hayır değil dediğimiz zaman aslında kimden şüphe etmiş oluyoruz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünden. Evet hepsi var ya Resulullah. Aynı dediğin gibi çift başlı kuyruklu yıldız da geldi. <clears throat> Saatin gölgesi de düştü. Hepsi doğru. Fiziksel alametleri de var. Ama biz bunun ne olduğuna inanmıyoruz dediğimiz zaman o şecerenin sahih olduğunu söyleyen Resulullah'ı suçlamış oluruz. Bize kağıttan, yalandan İngilizlerin yaptığı bir şey gibi bir şey getirin ki inanalım demiş oluruz. O yüzden gerçek şecere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirdiği bu şeceredir. Ama bir insan şunu diyebilir. Ya o vasıflar üzerinde yoktur. Öyle bir şey yaşamamıştır. Ya da o fiziksel alametler üzerinde yoktur. Ben inanmıyorum. E o zaman gel gör. Üzerinde olduğunu gördüğün zaman ki bunların zaten çoğunu videolardan izleyerek görebilirsiniz. Ee, ama elbise altında olanları da görmek istiyorsanız sol omuz küreğinin sol tarafındaki olan dört özelliğiyle anlatılan yaprak işareti gibi nübüvvet mührü, onları da buraya gelenlere gösteriyor. Yani bütün alametler üzerinde olan bir kimseden bahsediyoruz. Dolayısıyla böyle kesin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir çeşit üzerine mührünü vurduğu bir şecere varken bizim insanların sahtesini yapabilecekleri işte benim soyum Seyit'tir. Bugün doğuya gitsen, bizim Doğu Anadolu'ya, Güneydoğu'ya beş altı kişiden biri diyor ki ben Seyit'im. İran'a gitsem herkesin kafasında siyah sarık. Hepsi Seyit.
E şimdi bu sizce kesin delil mi? Değil. Demek ki biz Mehdi'yi ararken, şeceresini ararken Resulullah'ın söylediği şecereye güveneceğiz. E, Lawrence'a verilen şecere gibi kağıtlara değil. Asıl o zaman tehlike var. O kağıtlara bakarsak asıl tehlikeye atmış oluruz kendimizi. Allah razı olsun. Bu sorunun cevabı böyledir. Daha önce de gelmişti. Kardeşimiz şahit olmamış olabilir. Tarikatlar Müslüman mı demiş. Şöyle söyleyelim. Ee, kişi kusurunu bilmek gibi irfan olmaz. Burada yanımdaki kardeşim de ben de daha önce dışında değil, o tarikatların içinde olan insanlar. Ama Allah dostlarına hürmet etmek babında iyi niyetle elimizden geleni yapıyorduk. Aman bunlar Allah dostudur. Biz şey yapalım, cehaletimizle, bazı eksiklerimizle, şirki, tevhidi doğru dürüst bilmeyişimizle ya da daha doğrusu bugün hemen hemen herkes öyle bilmiyor mu? La ilahe illallah diyor adam diyoruz. Sanki bitti. Ah, tamam artık onun tevhidi e, öyle bir şey ki yani artık o çıkmaz.
Yani bir de namaz kılıyor, bir de teheccüd kılıyor.
Halbuki böyle değil ki. Ha, bir de namaz kılıyor. Üstelik namazda fazla kılıyor. Eli tesbih, kafasında sarık. Biz bunları aman Allah dostu, Allah dostlarına muhalefet eden Allah harp açar diyor. O yüzden aman biz de bunlardan nasıl e, gönüllerine gireriz, Allah da o sayede bizi affeder düşüncesiyle biz bunlara yanaşan kişilerdendik. Ama sonradan insan gerçeği gördüğü zaman işte orada Allahu Teala insanı test ediyor. Bir bakıyoruz ki apaçık Allah'ın izin vermediği konularda kendilerini yetkili görüyorlar. Her zaman programlarda konuştuğumuz gibi ben önce sizi cennete sokacağım. İkrama bak bir de ne kadar iyi bir insan. Önce sizleri cennete sokacağım sonra kendim gireceğim diyor. Şimdi bunu gördüğümüz zaman bunu da insan bilmeyebilir önce şirk olduğunu. Cahillik diz boyu. E peki bunun delillerini biri bizim önümüze getirip koyduğu, anlattığı zaman da mı inkar edeceğiz? O zaman ne olur? Allah'ın önünde bizim herhangi bir mazeretimiz kalmaz ki. Yarın Allah'a ne cevap vereceğiz? Allahu Teala diyor ki yeryüzünde Allah'a bilmedikleri bir şeyi mi gösteriyorlar? Yani Allahu Teala diyor ki benim hüküm vermediğim bir konuda siz kalkıp da kendinizi e, aşere-i mübeşşeredenmiş gibi, aslında onlar bile söylemiyor bunu. Öyle biriymiş gibi nasıl kalkıp da başkalarını cennete sokacağınızı söylüyorsunuz, kendinizi cennetlik görüyorsunuz. Abdülkadir Geylani'ye zamanında soruyor, sen cennetlik misin? Bilmiyorum diyor. Ölmeden bilemem diyor. Bunlar demek ki nasıl bir gavsa, peygamberi meygamberi neredeyse haşa hepsini geçmiş. Bir de başkalarına da garanti veriyor. E bunun peki Hristiyanların e, hani günah çıkarma esnasında insanlara cennetten hani arsa dağıtır gibi günah çıkarma şeylerinden ne farkı kaldı? Bunların yaptığının farkı şu. Başlarında sarık var, üstlerinde cübbe var. Farkı bu, başka bir şey kalmıyor ki farkı. Bunun peki o zaman şu ayetten ne farkı kaldı? Onlar hahamlarını, papazlarını Allah'tan başka Rabler edindiler. Bunun peki şu ayetten ne farkı kaldı?
E, gelin birbirimizi ilahlar edinmeyelim. Birbirimizi dediği canlı varlıklar, canlı insanlar, birbirimizi ilah edinmeyelim diyor Allah-u Teala. Peki dünyada şu anda kimse var mı? Ey kardeşim sen dünyayı, alemi, her şeyi sen yarattın, beni de sen yarattın diyerek diğerini ilah edinen kimse var mı? Yok. Demek ki burada kastedilen şey ne? Yani Allah hüküm vermediği bir konuda biz Allah'a mülkünde ortakmış gibi hüküm vermeyelim. İşte bunu yapıyorlar mı? Bugün tarikatlar yapıyorlar. Yapıyorlar. Zaten samimi bir tarikat olsa, Mehdi meselesini duysa, çünkü bütün tarikatlar hadisleri güya hadis inkarcısı değillerdir. Hadisleri güya onaylıyorlar. O zaman Mehdi geldiği zaman niye Mehdi'nin yanında değiller? Çünkü şu hadisin e, hadis onların üzerine geliyor. Ne diyor hadis-i şerif? Gök kubbe altındaki en şerli insanlar onlardır. Fitne onlardan çıktı, tekrar onlara dönecektir. Fıkıh alimleri Mehdi ile mücadele edecek. Sonunda da helak olacaklar diye de demiyor mu hadislerde? Bunlar hep dikkat edersek zuhur ediyor. Ve bugün birçok insanların kanmasının, buraya birçok insanın gelmemesine de sebep olmuyorlar mı? Oluyorlar. Neden? Ya benim hocam demedi. Tabii bu onlara mazeret değil. Bu defa da onlar hocalarını putlaştırmış oluyor. Ama onlara engel olmuş oluyorlar. İşte o yüzden bugünkü tarikatlara keşke Müslüman diyebilseydik. Ha içlerinde daha bizi işitmemiş bu dediğimiz şirklerden beri Allah'ın rızası için kenarda kalmış üç beş kişilik tarikatlar varsa bilmediğimiz, onlar da haber aldığı zaman imtihanlarını vermiş olurlar. Haber aldıkları zaman eğer gelmiyorlarsa onlar da aynı sınıfa dahil olur. Çünkü Mehdi'nin inkarı hadis-i şeriflerde apaçık küfür olduğu zikredilmiş. Bizim kendi fikrimiz değil. Hani hep sahte Mehdi'nin peşine gitmek, demin de söyledik ya, tehlike gibi anlatılmış. Ama sanki gerçek Mehdi'yi inkar etmekte hiçbir problem yok. İşte bu kafa şeytanın da algı operasyonuyla insanların zihnine yerleştirilmiş. Ama Allah'a şükür bu yavaş yavaş bu algı kırılıyor. O yüzden bugünkü tarikatlar Müslüman mı derken keşke diyebilseydik, kimsenin hiçbir tarikatın şirk içinde olması, müşrik olması hoşumuza giden bir şey değil. Bu bize de bir şey kazandırmaz. Ama diyemiyoruz çünkü kendileri şirklerini ilan ediyor. Sünnete uyuyoruz diyorlar. Kapılarına insanların havlayarak girmesine müsaade ediyorlar. Böyle bir sünnet var mı peki? Bir yandan da yalandan diyorlar ki dört bin tane sünnet var, birini yapmıyorsan peşime düşmeyin. Sen daha girişte sünneti yapmıyorsun.
Sen farzı terk etmişsin.
Neler neler yani böyle bir, bir kısadan anlatmış olduk. Yani o kadar bidatlerin, şirklerin içine düşmüşler ki ama ne yapıyor? Hazreti İsa'nın dediği gibi gerçekten de işin olayı burada bitiyor. Hazreti İsa diyor ki şeytan bir insanın imanını çaldıktan sonra ona daha fazla ibadet yaptırmaya çalışır.
Evet.
Subhanallah, insana önce aklına yatmıyor. Niye daha fazla? Çünkü onlar şirk üzere ahirette dirildiği zaman ayet-i kerime ne diyor? Amelleri zürüzebel olur. Saçılmış zerreler kıldık diyor ayet-i kerimede onların amellerini. Şirk oldu mu o ameller. Peki çok yaptırdığı zaman bu defa e, verdiği acı daha fazla oluyor.
Hani malı çok olup da iflas edeni düşün, az olup iflas edeni düşün. Şeytan oradan da e, yıpratmaya çalışıyor insanı. Bu dünyadaki diğer insanlara da ikinci karı ne şeytanın? Onun amellerine bakarak diğer insanlar diyor ki ya bak ne kadar çok amel yapıyor. İmanının gittiğinin farkında olmamasını e, sağlamış oluyor diğer şeyde de. Şeytan bu iki sebeple onlara daha fazla amel yaptırıyor. Ama imanını çalmış. Şimdi bunlar Hazreti İsa'nın beyanıyla, Kur'an'ın beyanıyla bu kadar açık ortadayken, önümüze de bu deliller konulurken niye insanlar samimi olmuyorlar? İşte Zeliha kardeşimiz samimiydi, Allah razı olsun. Dün de konuştu, geldi, inceledi delilleri, katıldı. Hacer bacımız samimiydi, geldi, katıldı. Demin biat eden Durmuş kardeşimiz otuz yıldır Nakşibendi içindeydi, samimiydi, geldi, katıldı.
Durmuş abi.
Allah hepsinden razı olsun. Demek ki insan samimi olduğu zaman Allahu Teala ona ikinci bir şans verip gerçeği gösterir. Ama inat eden insana hiçbir şey gösteremezsiniz, hiçbir şey öğretemezsiniz. O yüzden tarikatlarla ilgili de maalesef üzülerek söylüyoruz. Yani müşrik değiller diyemiyoruz. Kenarda köşede ismi duyulmamış, küçük, bizden haberi olmayan, gerçekten haberi olmayan ama şirkte koşmayanlar varsa, var mı öyle küçük şeyler bilemiyoruz. Bilmediklerimiz hakkında değil.
Çok zor yani.
Ama şu ünlüler var ya, ünlü tarikatlar, hani beş milyon, altı milyon, yedi milyon etrafında olan insanlar. İşte onlar için maalesef bunu diyemiyoruz. Onların isimlerini siz biliyorsunuzdur inşallah.
Hadis-i şerifte Peygamberimiz diyor ya, e, ümmetimden başı sarıklı ve tıraşlı yetmiş bin e, ve sarıklı tıraşlı yetmiş bin tane alim Deccale tabi olacaklar, evladıma düşman olacaklar.
Tahminimiz.
İşte bugün bu hadisin tezahürünü görüyoruz.
Aynen öyle.
Başları sarıklı, tıraşlı, Deccale tabi olup Mehdi'ye düşman olup Mehdi'nin önünü kapatmaya çalışıyorlar. Yok daha yüz yıl var, yok daha iki yüz yıl var. Saçmalıyorlar. Kendi şeyhleri diyor ki benim gözüm kapanmadan, Mehdi'yi görmeden kapanmayacak. Şeyhi gözleri kapanıyor, şeyhi ölüyor. Müritleri de diyor ki bu sefer televizyona çıkıp daha yüz sene var. Oğlum o zaman diyeceksin ki benim şeyhim yalancıdır.
Açı onu söyle bari.
Yani bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor.
<laughs> Aynen öyle. Evet, Mehdi geldiğinde esir olan kadınlar hür olacaklar. Esaret bağları daha çözülmedi. Evet, e, Allah razı olsun. Burada zaten bizim bir şey söylememize gerek bırakmamışsın kardeşim. Aslında bu soru değil, gerçekten cevaptır. Öyle olacak. E, bu yola çıkıldı. Zaten bu yola çıkıldığı için öyle de olacak. Hani ayet-i kerime yok mu? E, size ne oluyor da halkı mazlum olan, e, Ya Rabbi bize katından birini gönder diyen kimseler, gönder diyen kimseler için savaşmazsınız, mücadele etmezsiniz diyen ayet-i kerime.
Evet. Tarafından bir yardımcı gönder diyen zavallı erkekler, kadınlar ve çocuklar uğrunda savaşmıyorsunuz.
Evet.
İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnanmayanlar ise tağut yolunda savaşırlar. O halde şeytanın dostlarına karşı savaşın. Şüphe yok ki şeytanın kurduğu düzen zayıftır.
Evet, şimdi bu ayet-i kerime bize işte direktman bu e, Kardeşimizin söylediği şeyi hatırlatıyor. Ee, esir olan kadınlar sadece esir olmakla bitseydi, ne kadar tecavüze uğrayan Irak hapishanelerinde bacılarımız var. Ama sadece timsah gözyaşları dökmekle yetindik bugüne kadar ama o devir artık geçti. O yüzden ben halifemin şu sözünü çok seviyorum, sık söylüyorum. Ee, zalimler artık rahat uyumaz. Çünkü biz geldik Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle. Allah'a şükürler olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu arada o az önceki hadisle ilgili söylemiş olabilirler. Ee, bununla ilgili özel ders yapacağız. Yani bu mesele
Evet o ama yok, genel söylemiş kardeşimiz, bütün dünya şeyleriyle ilgili diyor. O yüzden doğrudur ve güzel bir tespittir ama zaten o konuya da dediğin gibi özel gireceğiz.
özel biz esaret, yani kadınların esareti sadece cezaevinde olmaları değil, bugün şeytanın esirinde olup hani çırılçıplak giyinip e, kapanmayı bir şeytanın vesvesesiyle korkup şeytanın esareti altında televizyonda araba reklamlarında oynayan o kadınlar da şeytanın esiridir. Onlar da esaret altındadır.
Zaten o kardeşimiz onu anlatmak istiyor. Yoksa aslında bir de aynı bu hür olacak şeyler için e, Kureyş kadınları, Kureyş'teki yani Suudi Arabistan'da e, ilgili de geçen bir hadis var. O yüzden aradaki karışıklık olmasın diye, ama kardeşimiz genel söyledi. E, doğrudur. Doğrudur ve o gün artık geldi inşallah. Başladı daha doğrusu. Şimdi bu, bu soruya da kardeşimize şu soruyu sorarak e, cevap vermiş olalım.
Evet.
Ve bu soruyu, ha, tabii tabii.
Soruyu okuyayım mı? İzleyiciler belki. Mehdi'yi Allah korurken neden savaş açmıyor zulme karşı?
Zulme karşı, küfre karşı neden savaş açmıyor? Şimdi biz mesela şöyle diyebilir miydik? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeni geldiği zaman, gizli tebliğ yaptığı zaman, insanlara anlattığı zaman e, belli bir süreç içinde ya Resulullah sen Allah'ın son nebisisin, sen neden gizli yapıyorsun ki tebliği? Mesela Hazreti Ali'ye niye diyorsun söyleme önce Hazreti Ali'ye veya diğerlerine? Açıktan çıkıp tebliğ etsene. Ee, Allah'ın Resulü olması itibariyle mesela neden şunu da diyebiliriz. Neden mağarada e, müşrikler seni bulmak için mağaranın yanına yaklaştıkları zaman neden sesinizi çıkarmadınız? Sen Allah'ın Resulü değil misin? Niye korktunuz ki gibi mesela böyle şeylerde eğer insan e, imtihan sırrını bilmezse böyle şeyler söyleyebilir. Kardeşimizin bilmediği anlamında söylemiyorum. E, şu manada evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi döneminde nasıl e, apaçık bir mücadeleye girdiği halde bazı imtihan sırrı gereği yapması gereken her şeyi yapıyorduysa e, Hazreti Mehdi ile ilgili de aynı şey geçerlidir. Soruyu bir daha net görelim.
Tabii ki. Mehdi'yi Allah korurken neden savaş açmıyor zulme karşı?
Evet, Allah koruyor, e, zulme karşı savaş safa safadır. Şimdi birinci safa önce e, hadis-i şeriflerde bilinen, bildirilen ümmetin birleşmesi. Önce ümmet birleşecek. Ümmetin birleşmesiyle ilgili de ne diyor? O çağırır diyor. Ancak koyunların çobandan kaçtığı gibi kaçarlar, sonra başka çare bulamayınca onun etrafına toplanırlar.
Ve ilk şeyde, ilk e, muzaffer olmasında Allah'ın izniyle kendi etrafındakiler ona zaten mecburi yöneltildiği için orada bir savaş olmuyor. Daha ileriki dönemde ise demin alttaki soruyu sorduğu gibi kardeşimizin işte o garkat ağaçların arkasına gizleneceklerle yapılacak bir savaş var. Ama ilk anda İslam Birliği'ni sağladığında insanlar açlık savaşlarıyla, hadis-i şerifler onu anlatıyor, çaresiz kalıp yanına gelecekler. Yoksa öbür türlü olsaydı şimdi bir buçuk milyar Müslüman neden burada değil? Hadi beş yüzünü attık. Bir milyarı neden burada değil? Duyanlar neden burada değil? Düşündüğümüz zaman bunu anlıyoruz. Şimdi aslında e, açılmış e, savaş şöyle bir savaştır. İlim cihadı var şu anda. Duyurma cihadı var. Bunlar duyuruldu mu? İnsanlar geldi mi? İslam Birliği sağlandı mı? Diyelim ki ne diyor mesela hadis-i şerifte? Önce kırmızı bayrağın sahibi olur. Farz edelim bir an için kardeşimizin sorusuna cevap olsun mahiyetinde bir örnek verelim. Farz edelim ki bir sene sonra insanlar toplandı, büyük felaketler oldu, açlık savaşları hadis-i şerifin son maddesi de yaşandı ve insanlar halifemize geldi. Dediler bizim çaremiz kalmadı, bizi sen idare et. Dedikleri zaman halifem o zaman işte şu hadisin zuhuru gerçekleşmiş oluyor. Önce kırmızı bayrağın sahibi olur, sonra yeşil bayrağın sahibi olur. Kırmızı bayrağın sahibi olduğu zaman diğer hadiste ne diyor? Suriye'de Şam dediği taraf oraya dahil oluyor. Üç bayrak birleşir. Ashabın bayrağı, Beka'nın bayrağı ve Süfyan'ın bayrağı. İkinci safhada bu oluyor mu? Zaten hadis-i şerifler bunu gösteriyor. Bunlar bu üçünün birleşmesi ne demek? Türkiye'nin e, şeyle aşağıyla Suriye tarafıyla komple Allah'ın izniyle bir araya gelmesi. Bugün öyle ya da böyle eksiğiyle, hatasıyla, şeyiyle beraber Afganistan'da da dikkat edersek bir farklı gelişme oldu. Ne diyor hadis-i şerifte? Yazık oldu Talikan'a. Orada Mehdi'nin yardımcıları vardır diyor hadisin sonunda. Orada önce diyor altın ve gümüş olmayan Allah'ın hazineleri vardır. Ondan sonra diyor Mehdi'nin yardımcıları vardır orada. Bakın dikkat ederseniz ve diğer bir hadiste de diyor ki elbiseleri beyaz, sarıkları siyah.
Evet.
Şimdi bazı şeyleri biz ileride e, şey yapacağımız için kısa geçiyoruz. Yani Müslümanlar artık derlenip toparlanıp bir olacaklar. Halifem hep örneğini verir burada. Eğer şu anda zalim bir halife bile başta olsaydı Amerika gelip Suriye'ye girebilir miydi? Amerika'ya gelip Irak'a girip o Ebu Gureyb hastanesi, hapishanesinde o tecavüzleri yapabilir miydi?
Fatma Rön.
Bunları yapabilir miydi? İsrail Filistinlilere bunları yapabilir miydi? Kudüs şimdi onların ellerinde olabilir miydi? Bakıyoruz gerçekten de zalim bir halife bile olsa buna cesaret edemezler. Kaldı ki adil bir halife. Allah'ın izniyle Allah'ın halifesi olarak İslam Birliği sağlandığında nasıl yapabilecekler ki? Bu zaten İslam Birliği sağlandığında gerisi gelecek. İşte ondan sonra da hadislerdeki o şey de çıkacak. Garkat ağaçlarının arkasına saklanacaklar denen hadis de çıkacak. Onun kimlerle ilgili söylendiğini kardeşimiz biliyor. Birikimli biridir. Kimlerle ilgili söylendiğini biliyor. İşte o yüzden Mehdi'nin ilk amacı İsrail'e savaş açmak mı?
İsrail'e, e, Siyonistlere açılacak savaş işte o garkat ağaçlarıyla ilgili olan şeydir zaten. Son soruyu cevaplamış oluyoruz. Onun için önce bir İslam birliği olması lazım. İşte bu da bahsettiğimiz gibi ilk şeyi Haçlı savaşlarından sonra bahsettiğimiz gibi insanların çaresiz kalıp onu doğal bir lider olarak seçmeleridir. Ondan önce delillerle az kişi gelecek deniyor. Delillere bakarak az kişi. Ama çaresiz kalıp çok kişi gelecek. Ondan sonra eline Allah'ın izniyle yetki verildiğinde, başa geçtiğinde işte o zaman zaten üç Şam'da üç bayrağın, üç sancağın birleşmesi olay gerçekleşecek ve bu dikkat edersen artık kırmızı bayrağın ele geçmesinden sonra yeşil bayrağın ele geçmesi safhasıdır kıymetli kardeşim. Ondan sonra ne olacak? İşte üçüncü safa, garkat ağaçları. Böyle bir sıralama var. Hadis-i şerifler, yani bu hadis-i şeriflerin bizim yol haritamızı çizmesidir. Biz kendimiz de yoksa bilmezdik ki ne olacak, nasıl olacak. Yani bu arada tabii unuttuğumuz bir tekbirlerle İstanbul'un fethi de var. Tekbirlerle. Yani bu şeyleri kardeşlerimizin zaman zaman söylüyoruz ama kardeşimiz herhalde yeni katıldı şeye.
Evet, dün dün katılmış, bir iki gündür katılmış.
He, o yüzden bunları işitmemiş olabilir. Bir daha üstünden geçmiş olduk konunun inşallah.
Zaten e, numarayı arayacakmış herhalde.
İnşallah.
Telefonla uzun uzun da hepsini tekrardan Allah için yanıtlarız.
Tabii. İnşallah.